Evet, yayına girmişiz arkadaşlar. Yavaş yavaş gelmeye başladınız. Hocamız da geldi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şuradan son ayarlarımızı yapalım. Evet, merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Merhaba. Hoş geldiniz hepiniz yayına arkadaşlar. Artık birbirimize aşina olduğumuzu düşünüyorum. Ama yine de tanımayan arkadaşlarım için biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim hocam. Evet arkadaşlar, ben Açelya Kılıç, Gazi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. E, topluluğumuzda da e, yönetim kurulu üyesiyim. Evet, biraz heyecanlıyım. O yüzden eğer bir kusurum olursa kusura bakmayın. Şimdi yayının başından söylemek istiyorum. Biraz toparlanmalarını bekleyelim arkadaşlar. Yayını açmak için de zaten saatimiz daha var. Bir dakikamız var. Arkadaşlar, yayınımıza gelecek olursak da bugün Setenay hocamız ile öğretmen aşkının öğrenciler üzerindeki etkisi üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ve de bugün Teachers Talk iki bin yirmi birin ilk yayını. Ee, bildiğiniz gibi Teachers Talk iki bin yirmiyi Eylül-Ekim ayında yapmıştık arkadaşlar. Ama pandemi sürecini öngöremediğimiz için ve artık Eylül-Ekim gibi yüz yüze etkinlikler yapmayı da temenni ettiğimiz için e, sizin de bilgileri ve fikirleri doğrultusunda arkadaşlarımızla beraber etkinliğimizi öne çekmeye karar verdik. Hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz daha bekleyip hocamızı yayına alacağım. Bu sırada arkadaşlarımız biraz daha toparlanmış olurlar. Arkadaşlar, biraz da topluluğumuz hakkında konuşayım. Topluluğumuz da Gazi çatısı altında Gazi Yabancı Dil ve Kültür Topluluğu olarak kurulmuş bir topluluk. Ee, siz değerli üyeleriniz ve kıymetli hocalarımızın da desteğiyle hızlı bir şekilde büyüyen bir topluluğuz gerçekten ve pandemi sürecine rağmen de aktifliğimizi bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Eğitim fakültesi bağlamında açılmış olmamıza rağmen her fakülteden ve her bölümden de arkadaşımıza açık olan bir topluluk aynı zamanda bizim topluluğumuz. Saat doldu. Hocamızı yayına alalım yavaştan.
Evet, tabii ki de üye olabiliyorsunuz ama official olarak mı bilmiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum Açelya, merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım ama bir o kadar da mutluyum. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Heyecanımız ortak. Herkese hoş geldiniz diyorum. Katılan, bizimle olan herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam?
İyiyiz, bir cumartesi günü, e, evlerimizde elimizden geldiğince kendimizi aktif tutmaya çalışarak. İyiyim, teşekkür ederim Açelya'cığım. Davet ettiğin çok teşekkür ederim.
Hocam çok biz çok teşekkür ederiz. Bu yoğunluğunuzun arasında bizi kırmayıp da yayınımıza katıldığınız için. Çünkü gerçekten bizim için çok değerliydi bu yayın.
Benim için ne kadar değerli olduğunu söyleyeyim. Ben de bir Gazi mezunu olarak e, burada olmak, buraya konuk edilmek benim için de çok anlamlı.
Evet.
Senin nezdinde bütün topluluktaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Herkese selamlar.
Sadece bende mi donuyor? Biriniz yazabilir misiniz?
Açelya, az evvel seni e, donduğunu gördüm ama bende mi sorun bilmiyorum.
Hocam şu an e, net mi? Çünkü siz de bende dondunuz da.
Sanki şu an net gibi. Net gibi şu an ama bilemiyorum.
Evet, eğer arkadaşlar ihtiyaç duymadıkça yorum kısmını kapatmayacağım. Eğer hocamıza ya da bende herhangi bir sıkıntı olursa bizi bilgilendirirseniz çok mutlu oluruz.
Evet, teşekkürler.
Ve de hocam bir bilgilendirme geçmek istiyorum. Eğer sorularınız olursa arkadaşlar son on dakika falan sorarsanız araya kaynamamış olur. Çünkü yayın akışında aynı e, eş zaman takip edemiyorum.
Ben de yardımcı olurum sana, hiç merak etme.
<laughs> Çok teşekkür ederim hocam. Hocam isterseniz ben ilk bir sizi tanıtarak devam edeyim.
<laughs>
Sonra bu şekilde devam ederiz yayınımıza.
Elbette, buyur.
Evet. Setenay hocamız Gazi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümü mezunu. Yüksek lisansını da yine aynı üniversitede aynı bölüm üzerine yapan hocamız. Ee, şey, çeşitli platformlarda öğrencilerine ve velilerine İngilizcenin gerçekten en renkli hallerini sunuyor. Ee, hocamız on yılı aşkın süredir de sanırım hocam çocuk gruplarıyla çocuk gruplarının dil edinimi sürecinde onlara eşlik ediyor.
Aynen öyle, evet.
Hocam peki bir Gazili olarak Gazi'ye dair duygularınızı öğrenebilir miyiz? Nasıl bir duygu Gazili olmak ya da e, bizlerle bizlere verebileceğiniz tavsiyeleriniz nelerdir?
Öncelikle teşekkür ederim sözlerin için. Ee, evet, iki bin on bir Gazi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği mezunuyum. Gazili olmak ayrıcalıktır. Bu net.
Evet, bu bizim <laughs> mottomuz.
Bu, bu çok net. Ee, kusura bakmasın diğer okul mezunları arkadaşlarımız, biraz pozitif ayrımcılık yapıyorum.
Gazi, hatta İngilizce öğretmenliğinde Gazi'den mezun olmak daha bir ayrıcalıktır. Ee, ülkemizin elbette çok değerli hocaları var ama orası bizim yuvamız. Şöyle ki Açelya, eminim hala öyledir. Biz hocalarımızın kapılarını çok rahatlıkla çalar, e, birlikte sohbet ederdik. Sıkıntılarımızı paylaşır, mutluluklarımızı paylaşırdık. E, profesör title'larının altında onlar bizimle her zaman omuz omuza e, yan yana idi. Hala öyle. Sosyal medyadan hala iletişim kuruyor olmak Gazi, e, yani Gazi Üniversitesi'nin farkını ve ayrıcalığını hala yansıtıyor. Ben böyle e, özlüyorum.
Evet.
Yani üniversitemi özlüyorum, arkadaşlarımı özlüyorum. Şu an aramızda olanlar varsa herkese selamlar.
Hoş geldin.
Evet, e, Gazili olmak hakikaten bambaşka. Üniversiteden sonra yüksek lisansımı da orada yapmak isteyişimin en büyük etkenlerinden birisi de buydu. Hocalarımı e, tanıyor olmam, e, onların e, uzman, uzman oldukları alanlarda e, daha da onlarla birlikte çalışabilecek olmam. Neslihan Özkan hocam benim danışmanımdı. E, Young Learners üzerine master tezimi de yazdım. E, hatta çalıştığım alan çocuklara yabancı dil kelime eğitiminde beyin temelli yaklaşımları e, analiz ettik, çalıştık.
Evet.
E, güzeldi. Yani özlüyoruz üniversite ortamlarını.
Hocam darısı da bizim başımıza inşallah. Biz de inşallah kampüslerimize gideriz de özleyecek fırsatımız olur. Çünkü biz çok az zaman geçirdik kampüste gerçekten.
Maalesef, maalesef o C blok e, sizin için şu an e, eksik kaldı.
<laughs>
Umarım kavuşacaksınız.
İnşallah hocam, çok teşekkür ederiz. Hocam bir de sanırım e, Londra'da CELTA sertifikası almışsınız.
Evet Açelya.
Birazcık da buna değinebilir miyiz? CELTA nedir? CELTA, hani yararı nedir bizler için öğretmen olarak?
Hemen şöyle izah edeyim. Aslında bunun öncesinde e, konuşuruz aslında ama e, öğretmenlik yıllarım ilerledikçe hep kendimi tazeleme ihtiyacı duydum. Hep yeni eğitimler, yeni e, bakış açıları kazanma ihtiyacı duydum. Bu sebepledir ki e, mesleğimin beşinci yılında İrlanda'da E L T, Ireland E L T'nin yürüttüğü bir konferansta konuşmacı olarak bulundum. İşte oradaki e, videomun e, seneler içerisinde bir milyon tık alması bana şunu düşündürdü. Dedim ki yani why don't you have your own YouTube channel? Neden kendi YouTube kanalın yok ve bunu neden yapmıyorsun diyerek, tabii bu biraz zaman aldı.
<laughs>
Çünkü bir fikrin hayata geçmesi biliyorsun çok zaman alabiliyor. E, ve ben de oradan hareketle YouTube kanalımı açtım. E, daha sonra yine aradan birkaç sene geçtikten sonra ben hep çocuklarla çalışan bir öğretmen olduğum için, yani iki yaştan on iki yaşa kadar aktif olarak çocuklarla çalıştığım için yetişkinlere yabancı dil eğitiminin nasıl olduğuna dair bir fikir kazanabilmek ve onunla ilgili bir tecrübe elde etmek için CELTA eğitimi almak istedim.
Evet.
Ve sonra beni aslında bu e, İrlanda'daki videonun altına yapılan yorumlar biraz Gıdıkladı. Ee, ve oradaki yorumlardan bazıları şöyleydi. Ana dili İngilizce olmayan bir öğretmen İngilizce öğretemez diyen e, birçok İngilizce yorum vardı.
Evet.
Bakarsanız oradalar ve bir tartışma konusu açılmıştı. Sonra ben de çok hırslandım. Çok hırslandım içten içe. Merhaba, hello. Ee, dedim ki bu ana dili İngilizce olan ülkeye gideceğim. Ana dili İngilizce olan öğretmenlerle birlikte bir eğitim alacağım ve bakalım neler oluyor imiş. Bu sebeple ben kendimi Londra'da buldum. Ee, çok şanslıyım ki pandemi başlamadan önceki yaz tatilinde e, Temmuz ayında CELTA'mdı.
Evet. Zaman ama.
Bir aylık bir eğitim oluyor. Biraz yoğun, fazlasıyla yoğun. Yani şöyle dediğim bir an olmuştu örneğin Açelya. Yani sen anlayacaksın. Londra'da mıyım? Ankara Milli Kütüphane'nin başka bir şubesi, Londra şubesinde miyim belli değil diye. <laughs> Öyle bir yoğunlukta e, oranın hem tadını çıkarmaya çalıştım hem elimden geldiğince e, CELTA belgemi başarılı bir şekilde almaya gayret gösterdim. CELTA ile de ilgili e, hedeflediğim önümüzdeki haftadan itibaren e, kanalımda bilgilendirme yapacağım. Yani e, çeşitli konularına değineceğim CELTA'nın. İlgilenenler oradan e, beni takip edebilir.
Evet. Çünkü hocam ilgileniyorlar. Özellikle de İngilizce öğretmeni arkadaşlarımız dediğiniz gibi ben de Young Learner olarak çalışmak istiyorum. Ama neden bir e, yetişkinle de nasıl öğretilir bilmiyorum ki. O yüzden yine biz.